Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci el miniş nasıl temizlenir onu öğreteceğim. Aslında bu ikinci el miniş değil. Şey, hazır miniş ama çok eski ve pis olduğu için bunu yapmakta karar verdim. Çünkü orijinal minişte yaparsam ben ölüyüm. Yani bir çizik olursa falan filan. İlk önce sadece bir çay kaşığı kadar, bir küçücük bardak kadar dezenfektan koyuyorum. Bunu, bunun artık işimiz yok. Ay dökeceğim ya. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi.